Evet, bağışıklık konusu sadece aslında depremzede vatandaşlarımız için değil, orada görev yapan gönüllüler, sağlık personeli için de çok önemli, değil mi hocam?
Tabii, tabii.
Ee, salgın hastalıklara dikkat çekildi. Tıpkı sizin depremin ilk gününden itibaren söylediğiniz e, uyarılar gibi.
Evet. Evet. Bugün depremin on beşinci günü, yirmi bir Şubat'ı yaşıyoruz şu anda. Deprem altı Şubat'ta oldu. Depremin kırk sekiz saati dolmadan bu konuda uyarı yazdım. Bu benim vazifem. Çünkü hekim olarak benim temel vazifem koruyucu hekimliktir. Ve ben bir ilk ve acil yardım eğitmeni olarak bu konuda uyarıda bulunmak zorundayım. Vazifem bu benim. Şimdi Sayın Bakan az önce alınacak tedbirleri açıkladı. Bunların hepsi çok doğru. Evet, deprem ve doğal afet alanında ilk önce bu tedbirler alınmalıdır. Bunlar devletimizin yapacağı işler. Yani suların klorlanması, temiz içme suyunun sağlanması, atık su kontrolünün yapılması ve arkasından biraz sonra bahsedeceğimiz enkazların uygun şekilde kaldırılması, cenazelerin uygun şekilde defnedilmesi, enkaz atıklarının doğru alanlara toparlanması ve enkazın içinden kanserojen maddelerin, insan sağlığı için tehlikeli organik ve inorganik maddelerin temizlenmesi gibi faktörler var ki bunlar birey olarak bizim yapabileceğimiz işler değil. Bunlar devletimizin yapacağı işler ve devletimiz zaten bunları yapıyor. Bunlar için gereken her türlü organizasyon yapılıyor ve bu durumda bizim de yapmamız gereken bir takım şeyler var. Bugün onlardan bahsedeceğiz. Ben birey olarak ne yapabilirim? Bir kere şunu unutmamak lazım. Burası bir doğal afet bölgesi. Doğal afet bölgesi ya da savaş şartlarındaki bölgede uzun vadeli koruyucu hekimlik değil, kısa vadede o bölgenin şartlarına uygun koruyucu hekimlik ve acil yardım yapılır. Yani siz burada doğal afet bölgesinde önceliğinizi belirlerken doğal afete göre öncelik belirlersiniz. Örnekle açıklayayım size. Klor kanserojen midir? Evet, kanserojendir. Ama benim deprem alanındaki suyu temizlemek için, sterilize etmek için, içilebilir su sağlamak için elimdeki en iyi etkili madde yine klordur. Ben o noktada klorun uzun vadedeki kanserojen etkisini düşünmem. Çünkü klorun uzun vadedeki kanserojen etkisi onlarca yıl boyunca klora maruz kalmaktan dolayı ortaya çıkan bir etkidir. Ama benim önümde bir aciliyet var. Ben orada afet bölgesinde temiz su sağlamak zorundayım. Dolayısıyla klor tableti kullanırım. Bu örnek üzerinden yürürsek şöyle düşüneceksiniz. Burada artık standart şartlar yok. Doğal afet şartları var. Doğal afet şartlarında buna uygun bir acil yardım yapılmalıdır. Peki ben bağışıklık sistemi nasıl güçlendirebilirim? Depremzede bir vatandaş olarak veyahut kurtarma ekibinde çalışan bir vatandaş olarak, enkazı kaldıran ekipte bir, çalışan bir vatandaş olarak ne yapmalıyım? Bu çok önemli. Bakın burada sadece az önce bahsettiğimiz suyla bulaşan hastalıklar, salgın hastalık deyince sadece ishaller, tifo aklınıza gelmesin. Aynı zamanda son iki senedir, üç senedir bizi eve hapsettikleri grip, Covid gibi üst solunum yolu enfeksiyonlarını da düşünün lütfen. Çünkü bu insanlar depremin ilk gününden bu yana temiz suya ve sağlıklı gıdaya ulaşamadılar, iyi beslenemediler, üşüdüler. Özellikle depremin ilk gününde eksi on derece soğukta kaldılar. Dolayısıyla bu insanların bağışıklık sistemi zayıfladı, üzüldüler, evlerini kaybettiler, yakınlarını kaybettiler. Hala Pek çoğunluğu dışarıda uyuyor. Dolayısıyla bu insanların bağışıklık sistemini güçlendirmek, depremzede kardeşlerimizin ve tabii ki kurtarma ekiplerinin. Kurtarma ekibi deyince bu insanlar süpermen değil. Bu insanlar da sizin gibi benim gibi insanlar ve bir noktada deprem bölgesine gidip günlerce çalışırken onlar da depremzedelerle aynı şartlar altındalar.
Ki onlara çok ihtiyacımız var bu dönemde ve onların ayakta kalması ve sağlıklı olması lazım.
Ve çok ihtiyacımız var. Evet. Hem kurtarma ekipleri hem sağlık ekipleri. Şimdi özellikle deprem bölgesinde yaşayan sağlık ekipleri, güvenlik ekipleri, polis, jandarma, unutmayın ki bunlar da depremzede. Bunlar da yakınlarını kaybettiler, evlerini kaybettiler. Dolayısıyla deprem bölgesindeki sağlıkçı kardeşlerimize, güvenlik personelimize, polislerimize, jandarmamıza, bekçilerimize hepsine sahip çıkmak zorundayız ve hepsinin bağışıklık sistemini desteklemek zorundayız. Tıpkı İstanbul'dan kalkıp da o bölgeye giden kurtarma ekiplerine, AFAD gönüllülerine, Kızılay gönüllülerine, Ahbap gönüllülerine sahip çıktığımız gibi bütün bunlara sahip çıkacağız. Peki ne yapmalıyız? Bireysel olarak yapacaklarımız çok önemli. Bir, gıda çok önemli. Özellikle depremin ilk başlangıcında ilk yetmiş iki saatte sağlıklı beslenmek mümkün değildi. Sonrasında da yapılan yardımlar ne ölçüde ise seyyar mutfaklar o şekilde beslenmek mümkün. Çünkü insanların kendi başlarına yemek pişirme imkanları yok. Ham madde bulabilmeleri zor. Dolayısıyla seyyar mutfaklardan dağıtılan gıdayla insanların çoğu besleniyor.
Ve birçok mutfak kuruldu.
Birçok mutfak kuruldu.
Birçok şef İstanbul'dan Türkiye'ye, o bölgeye gitti.
Burada şunu gözetmemiz gerekir. Tabii yağdırıldı ama şunu gözetmek gerekir. Bakın, sağlıklı insanın acil durumda beslenmesi başkadır. Hastalığı olan insanın acil durumda beslenmesi başkadır. Deprem bölgesinde yaşayan pek çok çölyak hastası var. Deprem bölgesinde yaşayan pek çok diyabet hastası var, kalp hastası var. Bunlar depremin ilk günlerinde mecburiyetten glutenli ve tahıllı gıdalar yemek zorunda kaldılar ve sağlıkları kötü etkilendi. Bunun ne önemi var şimdi hocam demeyin sakın, bu insanlar için hayati önemi var. Diyabet hastaları insüline ulaşamadılar ilk günlerde.
Evet.
İnsülin kullanamadıkları gibi bir de kötü beslenmeden dolayı regüle giden, dengeli giden şekerleri de bozuldu ve bu insanlar bir yandan da üzüntü içinde oldukları için hastalıkları alevlendi. Bu hastalara baktığımız zaman çocuklarda da erişkinlerde de hastalıklarının kötüye gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla ilk tavsiyem şu: mümkün olduğu kadar ulaşabildiğiniz ölçüde sağlıklı yağlarla beslenin. Ulaşabildiğiniz ölçüde tereyağıyla, zeytinyağıyla. İkinci tavsiyem, mümkün olduğu kadar bitkisel protein açısından zengin ve hayvansal protein açısından zengin beslenin. İlk günlerde bu mümkün değildi ama artık olabildiğince bu şekilde davranmaya çalışın. Seyyar mutfaklardan yardım eden kardeşlerimize de sesleniyorum. Yaptığınız gıda yardımlarını lütfen protein, yani et, tavuk, balık ve kuru baklagil, kuru fasulye, barbunya, nohut şeklinde yapmaya gayret gösterin. Bunlar insanlar için çok daha besleyicidir. Şu anda yeşillik açısından sıkıntı var. Niye? Temizlik ve hijyen açısından sıkıntı var. Bu insanların sağlıklı salata yemeleri çok zor. Depremzede kardeşlerimiz için lütfen bol bol turşu gönderin.
Turşu sirkeyle kurulur ve sterilizasyon açısından sıkıntı olmaz. Uzun süre bozulmadan bekleyebilir. Depremzede kardeşlerimizin probiyotiğe ihtiyacı var. Dolayısıyla lütfen bölgeye turşu gönderin. Turşuyla beslenmelerini sağlayın. Tenekelerin içinde kurulan turşular, çubuk turşuları, Antep turşuları, Antep zaten depremzede bölgesi şu anda. Ama lütfen ne olur turşuyla beslenin. Yeşil salata yiyemiyorsunuz. Onun yerine turşuyla bol bol probiyotik almaya çalışın. Bu kardeşlerimizin, hem depremzede kardeşlerimizin hem de kurtarma ekiplerinin, sağlık ekiplerinin, güvenlik ekiplerinin hepsinin omega üçe ihtiyacı var bağışıklık sistemlerini desteklemek için. Biz ilk günden beri omega üç gönderiyoruz bölgeye. Lütfen
Ve birçok gıda tek takviyesi olan firmaya çağrıda bulundunuz.
çağrıda bulunuyoruz. Evet.
Gelin el birliğiyle siz de kendi ürünlerinizden gönderdiniz.
Herkes kendi ürettiği ürünlerden göndersin diye. Ama lütfen Sağlık Bakanlığımızdan rica ediyorum, deprem bölgesine omega üç ulaştırsınlar. D vitamini ulaştırsınlar, C vitamini ulaştırsınlar ve iyot ulaştırsınlar. Çok önemli, bakın iyot çok önemli arkadaşlar. İyot solüsyonları bugün her eczanede hazırlanabilen kolay ve ucuz solüsyonlar. İyot hayat kurtarır. İyot savaşta askerin ilacıdır. İyot mutlaka deprem bölgesine gönderilmelidir. Çünkü en önemli problem enfeksiyonlar, salgınlar. Enfeksiyonu ve salgını engelleyecek en basit iki tane takviye iyot ve D vitaminidir.
Şimdi onu soracaktım. Hangi vitaminleri kullansınlar?
İyot ve D vitamini en önemli olanlar bunlar. D vitamini basitçe ampul şeklinde gönderilebilir. İnsanların kırıp kaşığa döküp içmeleri sağlanabilir. İyot basitçe hazırlanarak zaten artık bütün eczanelerde var. Günde iki damla verilebilir bu insanlara. Ayrıca suların sterilizasyonu için iyot kullanılabilir. Bakın şimdi bardakta bulunan su açık havada bile kolayca enfekte olabilir. Şişede bulunan suya gelelim. Acaba pet şişe var mı burada? Keşke önceden, yayından önce söyleseydik.
Vardır tabii arkadaşlar, yukarıda vardır. Olsun hocam, getirirler.
Şimdi pet şişe diyoruz değil mi? Pet şişe kapalı. Kapalı su enfekte olmaz diye düşünüyor insanlar. Öyle değil. Normalde sağlığınız için tabii ki ben pet şişe önermiyorum ama acil yardım durumunda depremde özellikle cam şişeler kırılacağı için tabii ki pet şişe orada şart. İnsanlar kapalı su enfekte olmaz, temizdir diye düşünüyorlar. Hayır. Oraya gelene kadar sıcakta soğukta vakit geçirdi ve ağzı kapağı enfekte oldu mu olmadı mı, toprakla temas etti mi etmedi mi bilmiyoruz. Onun için pet suları da, pet şişe suları da, kapalı suları da temiz olarak kabul etmeyin lütfen. Onları da içerken dikkatli olun. Özellikle kapak bölgesi kirlenmiş suları sakın ha sakın şöyle kolunuzun yeniyle silip de içmeyin. Bu son derece tehlikeli. Evet, teşekkür ederim. Pet şişenin kapağını açarken mutlaka kontrol edin steril olup olmadığını. En temizi şudur. Pet şişe suyu aldım mı? Eğer iyot varsa elimde açarım suyumu. İki damla iyot damlatırım. Tekrar kapatırım. Çalkalarım. Bir on dakika beklerim.
Bu ne işe yarıyor hocam?
Sterilize eder. İyot dünyanın en kuvvetli dezenfektan ajanlarından bir tanesidir.
Peki çok özür dilerim, bildiğim bir bilgiyi ama yanlış da olabilir, sormak istiyorum. Tiroid hastalarının iyot kullanması doğru mu?
Yani ne, hani bir problem yaşar mı?
İyot eksikliği tiroide yol açan bir problemdir. İyotun aşırı yüklenmesi hipertiroidiye yol açabilir ama hiç merak etmeyin, siz on beş gün bir ay iyot kullandınız diye aşırı yüklenme falan olmaz. Biz şu anda acil yardımdan bahsediyoruz. Bu tıpkı klorun kanserojen olması gibi bir şey. Hı hı. Evet, klor kanserojendir ama deprem bölgesinde su sterilizasyonda bizim bir numaralı yardımcımız klordur.
Evet.
İyota gelince yetişkin bir insanın tiroidini durduracak kadar iyot alması için aylarca iyot takviyesi kullanması gerekir. Acil durumlarda zaten böyle bir şey söz konusu olmaz. Kaldı ki bizim memleketimiz iyot fakiridir. İyot fakiri olduğumuz için bizde en yaygın görülen problem iyot eksikliğidir. Eskiden Karadeniz'de gördüğümüz yumruk büyüklüğündeki guatrların sebebi iyot eksikliğiydi. Dolayısıyla bizim derdimiz iyot fazlalığı değil, iyot eksikliği. Onun için deprem bölgesindeki kardeşlerimiz bu zor durum atlatana kadar sularınıza iyot damlatmaktan çekinmeyin. İyot hem suyunuzu dezenfekte eder hem de sizi enfeksiyon hastalıklarına karşı sadece ishal değil, tifo değil, aynı zamanda Covid'e karşı, gribe karşı da korur. Kazandığımız canlarımızı, hayatını kurtaran canlarımızı hastalıklara kurban etmemeliyiz. Onun için bireysel olarak çaba harcamak çok zor, çok, e, çok gerekli. Buradan tekrar çağrıda bulunmak istiyorum. İlk günden beri söylüyorum. Salgın hastalıkları engellemek için biz elimizden geleni yaptık. Ama biz tek başımıza bütün deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza ulaşamayız. Örneğin şu anda deprem bölgesinde olup da bizden takviye isteyen çok sayıda vatandaşımız var. Biz maalesef bunlara gönderemiyoruz. Çünkü kargolar çalışmıyor ve bireysel gönderim yapamıyoruz. Elimizden geldiğince sahada çalışan arkadaşlarımıza, doktorlara, hekimlere göndererek bunları dağıtmaya çalıştık ve dağıttık da. Ama bundan sonrasında Sağlık Bakanlığımız oradaki her depremzede, her kurtarma ekibi, her sağlıkçı için mutlaka D vitamini, C vitamini, iyot ve omega üç takviyesi yapmalı ve bunları göndermeli. Bakın aynı şey pandemi döneminde de oldu. D vitamini ellinin üzerinde olan kimse Covid'den dolayı yoğun bakıma girmedi. D vitamini ampulü üç lira beş lira. Lütfen bölgedeki vatandaşlarımızın her birine haftada bir D vitamini ampulü verelim. D vitamini ampulü içsinler ve bağışıklıklarını korusun. Bu insanlar gıdalarla almaları gereken vitamin mineralleri şu anda alamıyorlar. on beş gündür soğuktalar. Bu insanları korumak için, salgın hastalıktan korunmak için hepimiz birlik içinde bu insanlara bu takviyeleri göndermeliyiz.
Evet.